Proteinlerin yapı birimlerine amino asit adını vermiştik. Amino asitler karbon atomuna bağlı bir amino grubu var. Hidrojen grubu var. Bunun yanı sıra radikal grup var. Bir de karboksil gruplarıyla karşılaşacağım. Buradaki amino grubu ortamdan hidrojen iyonu alacaktır ve bazik özellikle karşıma çıkacaktır. Karboksil grubu ortama hidrojen iyonları verecektir ve asidik özellik gösterecektir. Radikal grup değişken grup olarak karşıma çıkacaktır. Bu arada hem bazik hem asidik özellik göstermesi amfoter özellik olarak karşıma çıkar. Bunun yanı sıra yirmi çeşit amino asitle karşılaşacağım. Bu amino asitler arasında farklılığı sağlayan şey radikal gruptur. Buradaki radikal gruptaki e, grubun iyonların diziliş şekli, sayısı buradaki amino asitlerin birbirinden farklı olmasını sağlayacaktır. Biz insanlar tarafından bunların on iki tanesini sentezleyebileceğiz. sekiz tanesini besinlerle dışarıdan hazır olarak alacağız. Üretemeyip besinlerle hazır almak zorunda olduklarımız temel ya da esansiyel amino asitler olarak karşımıza çıkacaktır. Bunun yanı sıra bir besinin protein içeriği bakımından zenginliğinde buradaki sekiz tanesi üretilemeyenler tarafından belirlenecektir. Bunun yanı sıra üretici canlılar bunların tamamını üretebilecektir diye ifade edeceğiz. Bunun yanı sıra iki amino asit bir araya gelerek dipeptitleri, üç amino asitler bir araya gelerek tripeptitleri, üçten fazla amino asit bir araya gelerek polipeptitleri meydana getirecektir ve dehidrasyon tepkimesiyle oluşacaktır. Ve buradaki amino asitler arasında peptit bağı kurulacaktır. Peptit bağı sayısı kadar da suyun açığa çıkmasıyla karşılaşacağım. Yine hidroliz reaksiyonlarıyla bunları ne yapabileceğim? Yapı birimlerine kadar parçalayabileceğim. Dipeptit oluşurken ya da amino asitler birleşirken birinci amino asitin karboksil grubuyla ikinci amino asitin amino grubu arasında peptit bağı kurulacaktır. Ve buradan su açığa çıkmasıyla karşılaşacağım ve peptit bağı bu bölgelerde kurulacaktır diye ifade edebiliyoruz. Bunun yanı sıra bir proteinin çeşitliliğini amino asitinin sayısı ya da dizisi veya çeşidi belirleyecektir. Bu da proteinlerde farklılık gösterecektir.